Türkiye bir deprem ülkesi. Türkiye'de depremlerin olması gayet doğal. Depremleri yaşamamız gayet doğalken hani depremlere hazır olmamız zaten baş başına bir tartışma konusu olması lazım. Geçenlerde yaşanan Karadeniz açıklarındaki deprem olsun, ondan önce 5.2 büyüklüğündeki Malatya Pütürge depremi olsun. Bir kez daha deprem konusunda aslında bizim ne kadar hazırlıksız olduğumuzu ya da her an deprem olacağını bu ülkede bir kez daha gösterdi. Büyük deprem hep akıllarda soru. Büyük bir deprem var mı? Büyük deprem bekleniyor mu? Marmara depremi yaklaşılıyor mu diye. Ben Ege açıklarımızı ve Akdeniz açıklarımızı ilerleyen safhada konuşacağımızı düşünüyorum. Özellikle Girit açıklarında 5.5 ve üzeri depremleri ben hem 12 adalar hem Girit açıkları o depremleri yaşayabilir bu saatten sonra. Yunanistan'ın yaşayacağı büyük bir deprem var, görünüyor. Fazla uzak değil bence. 5.5 ve daha üzeri bir deprem Yunanistan'ı bekliyor yakın zamanda. En azından Nisan ayı için konuşmak gerekirse bu öyle diyebiliriz. Yunanistan'daki depremler Marmara'yı ister istemez ki gözüktüğü kadar tetikliyor ve Marmara Denizi içerisinde mikro depremler meydana geliyor. Marmara depremi yakın mı? Bence fazla uzak değil ama yakın da değil. Marmara içindeki her hareket, her sismik hareket iyi dikkatli değerlendirmeli. Marmara içinde büyük bir deprem bekliyor musunuz ya da Marmara çevresinde bir deprem bekliyor musunuz derken ben karasal olarak Marmara güneyini yine Karacabey, işte Gönen Manyas karasal alanı ve Marmara Denizi içerisinde de işte hem orta segment Marmara Adası, yine Tekirdağ açıkları o bölgelere dikkatli izlememiz gerektiğini düşünmekteyim. Burada olabilecek bir deprem şu an için 4.5'u geçmez ama ara ara yaşanacak 3.10'da 6, 4.10'da 2 değerleri ister istemez insanlarımızı korkutacaktır. Ben bir kez daha söylüyorum. Doğu depremi, ben doğuda büyük bir deprem olmadan Marmara'daki depremin olacağını düşünmüyorum. Doğuda bir deprem nerede beklersin? İşte Muş, Bingöl oraların bayağı bir gerildiğini ben dahil herkes söylüyor. Ben o depremden sonra olası Marmara depremini beklerim. Ha, Marmara'da depremler olacak mı bu sene içerisinde? Tabii ki olacak. Belki 5, 5.5 büyüklüğündeki depremleri de göreceğiz Marmara içerisinde. Ama ben şu an yakın zamanda en azından o olası Marmara depremini ben beklemiyorum açıkçası. Türkiye depremselliğinde 5.2'lik depremin bile evlere hasar verdiğini gördük. En azından Çanakkale, Ayvacık depremlerinde. Yapı stoğumuz zaten ne halde, fazla konuşmaya gerek yok. Ben Ege bölgesi, özellikle işte İç Ege, Manisa'nın, Balıkesir'in, yine Çanakkale'nin 4'lük 5'lik depremleri bu sene içerisinde yaşayacağını söyleyebilirim. Muğla, Denizli 5-5.5 büyüklüğünde depremleri bu sene 2022 genel için konuşmak gerekirse yaşayacağını söyleyebilirim. Doğu özellikle yine konuşmamız lazım. Pütürge tarafı olsun. Zaten Doğan Yavuz Sivrice depreminden sonra 70 kilometrelik hat enerji yüklendi. Biliyorsunuz daha önce de açıklama yapmıştım. 1905 yılında en son Sincik tarafında, Adıyaman Sincik tarafında bir deprem sonrası o bölgede bir sismik sessizlik var ama bu sismik sessizliğin olması, işte 1000 yıldan beri bir deprem olmaması ya da 800 yıldan beri bir deprem olmaması Doğu Anadolu'da hemen büyük bir depremin geliyor manası çıkartmaz ama o bölgeden de yine 5'ler, 5.5'lar hatta 6'ya varacak depremler Doğu Anadolu fayı üzerinden de gelme riski var bu sene. Türkiye deprem gerçeğini aslında 1999'daki o 17 Ağustos Gölcük depreminde bir kez daha en acı şekliyle, en acı haliyle gördü. On binlerce vatandaşımız öldü. Alınacak çok dersler vardı fakat hala da alınmadı bu dersler. Ya alınmaya çalışılıyor, en azından bazı yerlerde rutin olarak işleyiş prosedürler devam ediyor ama bugün Gölcük mevkisinde olsun, Değirmendere tarafında olsun ya da Adapazarı bölgesinde olsun hala da hasarlı, orta hasarlı ya da ağır hasarlı ve mahkeme sürecine takılmış birçok bina var. Bunların artık ivedi bir şekilde çözülmesi lazım. Olası Marmara depremi için hani İstanbul'u işte yıkacak, öyle olacak, şu kadar kişi olacak ya da şu kadar bina yıkılacak hesaplarına dalmaktansa biz o depremde kaç kişiyi kurtarırız, kaç kişiyi ölümden döndürürüz ya da kaç binayı ayakta tutarız hesaplarına girmeli. Bu hesaplamalar içinde her zaman diyorum sadece ilk başı çekecek olan bilinç olmalı. Bilincin olmadığı hiçbir yerde, eğitimin olmadığı hiçbir yerde o enkazın altından sağ çıkmak mümkün değil. Depremler doğal bir olay. Dünya var oldukça depremler de illaki olacak. Depremler aslında insanları öldürmüyor. Bunun en açık örneği bugün 82 ada ülkesinden oluşan Japonya'yla kanıtlanabilir bir şekilde. 9.10'da birlik, 9.10'da 5'lik depremleri yaşadığı halde Japonlar hala depremden etkilenmiyor. Tabii ki olası tsunami tehlikesi o apayrı bir ima ama deprem insanları öldürmüyor. Çünkü yapı stoğunuz, oturduğunuz bina ne kadar sağlam olursa, bugün zemini bozuk bir yerde bile olsanız, bunun en açık örneği zaten Yahya Kaptan bölgesi. Zemini bozuk bir yer ama en sağlam bir yerde orası zemin güçlendirmesiyle beraber orası biliyorsunuz az çok. O yüzden hani deprem değil, insanları öldüren binalar ve yanlış yapılan, işte çalınan, işte betondu, işte yanlış işte işler. Depremin belki zamanı, büyüklüğü, yeri şu an için bilinmiyor ama bilim sadece bir antitezin ötesine geçip ezber bozmaktır bilim. Ucu açık bir kuramdır bilim. O yüzden bilimle beraber, bilinçle beraber hareket edersek ben inanıyorum fazla uzak değil, çok yakında depremleri bile meteoroloji gibi daha önceden tespit edebilecek teknolojik cihazlar ya da farklı beyinler ortaya çıkacaktır. Bu inançtayım ve bu inançla yürüyorum.